Yani bir yatırımcı niye çıksın? En kötü ihtimalle dövizi sabit. Tabii. Devam edecek. Evet. Hazineye olan etkisini söylüyorlar. Etkisi çok düşük. Niye çok düşük? Dolar kuru bunlar bekliyorlar 20-25 lira olacak, 30 lira olacak şimdi bilerek yayıyorlar. Niye olsun? Zaten Türkiye, Türk lirası şu anda en zayıf durumunda. Yani gideceği bir yer yok bir kere. Yani vatandaş rahat.
O İngiltere vatandaşı olan ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Vatandaşın ne? Vatandaşın kanadı kolu kırık.
Ben zor yaşıyorum, zor kirayı yetiştirdim. Allah yardımcımız olsun, Allah'a emanet.
Düşünecek bir şey kalmadı ki, hayatımızı bitirdiler ya. Ne düşünelim? Siz olsanız ne düşünürsünüz?
12.500 lira emekli aylığı olur mu? Olabilir mi yani? Öyle şey olur mu ya? Yani berbat bir şey.
Ne düşünüyorsunuz?
İğrenç. Nedir ki 2000 verdi? O 2000'le ne alınır oğlum? Yani söylemekten emekliler bıktı, usandı. Fakat o bizi duymuyor. Ne yapmamız gerekiyor?
Düşüneyim ki. Düşünecek bir şey yok ki. Büyükler düşünsün.
Biz ne yapak hakim beyim? Başımız eğik, çaresiziz. Nizamımız bu beyim. Bu nizam hiç mi değişmez ben bilmem. Atalarımız ne demiş? Madem ki ağadır, doğrudur. Hiçbir doğru işini de bilmezdik ya. Rızkımız onun eliyle dili arasında. İşin pok yanı da bu.